Herkese iyi akşamlar. Yılın son seansını yüzde birlik yükselişle kapattık. Gayet güzel bir kapanış oldu. yedi bin dört yüz dedik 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 bir aydır. Zaten ortalama bir kırk gündür aranızdayım. Bu arada yanımda olduğunu belirten, yorumlarda güzel yorumlar yapan, beğeniler yapan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü sohbet gibi oluyor böyle olunca. Karşılıklı sohbet gibi oluyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açan, yorum yapan, beğeni yapan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi biraz konuşalım. üç gün borsa kapalı kalacak. Hafta sonu ve pazartesi de borsa kapalı. Onu söyleyeyim. Salı gün ilk işlem günü yeni yıl için. Aralık ayından beri dediğimiz yedi bin dört yüzün üstünde kapattırabildik borsayı. Neler dedik? Aralık ayı sıkıntılı dedik. Short pozisyonları yüklü dedik. Aralık sonu yavaş yavaş toplanacak dedik. Yeni yıl daha güzel bir başlangıç olabileceğini söyledik. Nitekim dediğimiz gibi de oldu. Aralık ayı sonunda borsa topladı. Ben alımlarımı bu zamana yapacağımı söylemiştim kendi açımdan. Çok şükür yanılmadım. Bu konuda mutluyum. Öncelikle <clears throat> bir genel listemize bir bakalım. Yılı nasıl kapattık? Dün ben listeye bir hisse daha eklemiştim. Videoda da gözükmüş listede ama biri söyledi, mesaj attı özelden bana. Tanıdığım biri. Dün videoda değinmeyi unuttum. İlk önce onunla başlayayım, sonra listemize bak, hisselerimize bir bakalım. Torunlar Gayrimenkul'ü ben dün ekledim portföye. Dün de bugün güzel bir yükseliş yaptı. Ekleme sebeplerimden de benim gayrimenkul sektöründe evet durağanlık var. Ben öbür ayda faiz arttığımı bekliyorum. Bilançolar da yaklaşıyor ama. Bilançonun yaklaşmasıyla Torunlar Gayrimenkul yeniden değerleme yapmadı. Bazı gayrimenkuller yıl ortasında yapıyor, bazıları yıl sonunda. Genel yıl sonunda ama Torunlar yapmadı dediğim gibi. Bu bilançosu da yeniden değerleme de yapacak. Zaten P D F K olarak da ucuz gördüğüm bir şirket. Uzun süredir bildiğim bir şirket. O yüzden sadece gayrimenkul değil, ya çok yerden kira geliri olan da bir şirket. Bu yüzden benim en çok gayrimenkullerde sevdiğim, biraz düşüşü ala-, göze alarak buradan ekleme yapmıştım. Yani buradan listeme dahil ettim.
Onu belirtmek istiyorum öncelikle. Benim en çok gayrimenkul sevdiğim torunlar Emlak Konut, Özak. Bu üçlü gayrimenkul sektöründe benim için ayağı yere sağlam basıyor. Özellikle torunlar ve Emlak Konut. O yüzden bunu tercih ettim. Onu da ilk başta buna değinelim. Endeksimize bir yorumlayalım. Şimdi seneye ne olacak? <laughs> Seneye Salı gün artık hangi seviyeler önemli? Şimdi yedi bin dört yüzün önemini hep vurgulamıştık. Burası çok önemli. Destekti, kırdık, tekrar üstüne kapattık yılı. Şimdi artık yedi bin dört yüz destek olarak çalışmaya başlayacak. yedi bin dört yüz desteğimiz olacak. Bunun altına sarkma olmadığı sürece yönümüz yukarı. Bunların hepsi kendi kişisel yorumlarımdır. Hiçbiri tavsiye içermez zaten. Onları da söyleyeyim. Sohbet ediyoruz. yedi bin dört yüz destekli ilk etapta elli günlük hareketli ortalama olan yedi bin beş yüz elli altıyı takip edeceğiz direnç olarak. Sonrasında da benim kendi direncim olarak takip edeceğim direnç yedi bin yedi yüz. Bu kanal, artık bu kanaldayız. Çok şükür tekrardan yedi bin dört yüz yedi bin yedi yüz arası kanal. Şu an ilk izleyeceğim hedefler bunlar. iki yüz günlük hareketli ortalamanın öneminden hep bahsettim. altı bin sekiz yüz altmış dört ile kapattı. Gitgide yükseleceğini söylüyordum zaten. Endeks yukarıda olduğu için buna göre. O yüzden risk faktörü gitgide azalmaya devam ediyor. Bu da güzel. Endeks için diyeceklerim bunlar. Bugün hacim güzeldi. Bir tık bazı hisselerde dönüşler oldu. Ben onlara bahsedeceğim. Hisselerimize bakacak olursak bugün BIST otuzda BIST otuz nötr kapattı neredeyse. Endeks BIST yüz endeksimiz yüzde bir kapattı. BIST otuzlardan neredeyse artı olan kağıt yoktu. Büyük kağıtlardan. Tüpraş, Enkaı, Şişe, Ereğli ve benzeri hiçbir kağıt neredeyse kalkamadı. Oralarda biraz sıkıntılar oldu. Yan kağıtlar şov günüydü bugün. Bizim de portföyümüzde zaten, yani benim portföyümde BIST otuzdan üç hisse var. dört tane de BIST otuz dışı kağıt var. Yani dengeli şu an portföy. BIST otuz dışı kağıtlar da güzel çalışan şirketler. Hepsine tek tek bakalım. Bu arada listemiz ne yapmış? Tüpraş eksi bir onla kapatmış. Torunlar yüzde dört yirmi sekiz, Enkaı eksi sıfır elli sekiz, Şişecam eksi bir doksan, C V K Maden yüzde dokuz nokta otuz beş, neredeyse tavan. Tavan doldu hatta, bozdu. C V N Enerji yüzde dokuz, Gen İlaç yüzde beş kırk. Gayet güzel bir kapanış oldu. Bir gün bunlar korur, bir gün bunlar yükselir. Böyle böyle endeks, aman, e, liste böyle yaymak lazım ki tabii ki hep de bahsediyordum. Yani tek bir mesela tek BIST otuz olmasın, tek yan kağıt olmasın. Karıştırın ki Biri düşebilir. Yarın da BIST otuzlar yükselir, onlar düşer. Birbirini dengeleyerek, hedge ederek yüksele yüksele az ve öz kazanç. Ya ben yatırımcıyım o yüzden yani. Ben mesela dünkü videomda da konuştuğumuz gübre fabrikaları ve benzeri bugün tavan oldu. Ama onlara değineceğim, orada değinelim. Onları orada konuşuruz. Bir hisseyi düştü diye almam yani. Bu biraz şeydir, şanstır. O yüzden ben çalışan şirketlere yatırım yapmayı seviyorum. Altı dolu olması lazım. Bugün C V K Maden kapattı kapanışta. Kap haberi yayınladı. iki yüz elli bin lota kadar geri alım yapacağını, fiyatının kendileri için şirket fiyatının gerçeğe yansıtmadığını, çok düşük bulduklarını söylemişler. Güzel midir? Tabii güzeldir. Ben de aynı şekilde düşündüğüm için zaten listeye koymuştum. O da listemizden ek bir bilgi olsun. Sırayla listemize bakalım. Tüpraş yüz kırk beş nokta üçün üstüne atmıştı. Burada tutunamadı maalesef. Seans, salı günü seansta izleyeceğim noktalar elli günlük hareket, yüz günlük pardon bu yüz günlük hareketli ortalaması yüz otuz yedi nokta bir ve üstte hala yüz kırk beş nokta üç. Tutunamadığı için burası hala direnç. İzleyeceğim noktalar bunlar. Tek tek aracı kurum dağılımlarına bakmayayım, yani sıkmayayım sizi. Değerli vaktinizi almayayım. Ben bakarım da dediğim gibi biraz boşa vakit olur. Burada da izleyeceğim nokta düşen bir trend var. Bunu kırmak üzere. Kırdıktan sonra daha güzel olacağını düşünüyorum. Ortalama zaten otuz iki civarı, otuz bir buçuk, otuz iki civarı kıracak. Burada da artık yüz günlük hareket ortalamayı geçti. otuz kırk altıyı da destek olarak takip edeceğim torunlar için. Onu söyleyeyim. Hacimler biraz düşük. Dikkatimi çekti. Kısa kısa geçelim önemli yerlerini. Dediğim gibi vaktinizi almayalım. Enka İnşaat güzel kar marjı oldu. Sonra geri geldi. Burada takip etmeye devam. Burada bir yükselen trendi var. Bunu bozmuyor şu anlık. İlk takip edeceğim destek olarak otuz üç yirmi dokuz destek ve yükselen trend desteği olarak devam edeceğiz. otuz beş elli dörtte tekrar üstüne atması lazım Enka İnşaat'ın. Şişecam yoruyor. Bu trend dibini D D sıyıra sıyıra gitmeye devam ediyor. Pazartesi bir tepki vermeli. Yine trende geldi. Pazartesi demişim, salı gün. Burada da trend desteği takip seviyem destek olarak. Buralar yani. Pazartesi nötr en kötü kapatması lazım. Salı gün.
kırk altı otuz dokuzda ilk direnci olarak takip etmeye devam edeceğim. C V K Maden bugün güzel bir mum attı. Biraz hacimsizdi mum ama üç yüz on sekiz nokta yetmiş beş direnci olarak takibe devam edeceğim. üç yüz on sekiz nokta yetmiş beşin üstüne atan bir C V K rahatlar. Burada takip edeceğim tek seviye bu. Altta bir yere takip etmeyeceğim. C V Enerji şu kanala girmişti. Burası alt kanal, düşen kanal. Kötü olmuştu. Tekrar bugün güzel, güzel bir şekilde üzerine attı. dört gündür yükseliyor. Bugün de kırılımı yaptı. yirmi günlük hareketli ortalamayı da geçti. Bu güzel. Şimdi artık izleyeceğim seviye iki yüz elli dokuz artık destek oldu dirençken. Güzel. Üst tarafta da iki yüz doksan iki geçerse çok rahatlayacağını düşünüyorum. Bu bantta takibe devam edeceğim. Genel ilaç için de <clears throat> şunu söyleyebilirim. Bunda da düşen bir trend vardı. Ben ilaç sektörünü genel olarak ucuz bulduğumu söylüyordum. Bu yüzden de genel ilaçı kendimce uygun gördüm. kırk dörtten takip almıştı. kırk yedi lira civarında şu an. kırk altı seksen direnci vardı. Buranın altı kırmamalıydı. Hatasının farkına vardı. Bugün kırk altı doksan kapatarak tekrar burayı destek yaptı direnç yerine. Salı günde kırk altı doksan üzerinde bir kalış yaparsa gayet olumlu. Bu düşen kır-, trend kırıldığı takdirde de ben daha hızlı olacağını düşünüyorum. Yani buralara bir ilk etapta elli iki buçuk, sonra altmış ikilere doğru bir yolculuk yapabilir. Güzel. Kapanışlar güzeldi. Dediğim gibi. Umarım seneye daha güzel işler başarırım. Burada endeks A K D'si biraz kötüydü açıkçası. Bugün vadelilerinde son kapanış günüydü. O yüzden biraz sert işlemler oldu. V I O P pozisyonları kapandı artık. Şubat V I O P'una bakacağız. Ocak, Şubat dahil oluyor V I O P'larda. Yani iki aylık bir V I O P. O yüzden. T E P, Info, Tacirler, Vakıf, Tera satıcıyken yatırım, finansman, garanti, ziraat, iş yatırım, deniz yatırım alıcıydı. Para çıkışı, ciddi bir para çıkışı vardı endeks bazında. Dediğim gibi bu paranın da çoğu BIST otuzdan çıktı. Bugün BIST otuzlar çok kötüydü. Onu söyleyebilirim. Para giriş çıkışlarına bakacak olursak da İş Bankası, Türk Traktör, Petkim. Türk Traktör de ucuzdu. Arada videolarda listemize eklemesek de konuşuyorduk. İşte Türk Traktör bile bu hale düştü falan gibi gibi konuşmamız oluyordu.
Petkim, Yapı Kredi, Suwen Tekstil, İşmen, Doğaç, Garanti para girişleriyle BIST otuzdan bankalar var ve Petkim var. Geneli yan kağıt. C V N de burada para girişinde rol oynamış. Demek ki çok güzel bir A K D'si var. Para çıkışlarında Şişecam birinci oldu. Sahol, Şekerbank, Gübre Fabrika, İş G Y O. Ereğli, Türk Hava Yolları hep büyük hisseler görüyorsunuz. Bimaş. Burada biraz BIST otuzun bugün kötü günüydü. Burada demek istediğim bir şey var. Şekerbank, Gübre Fabrika, İş Gayrimenkul. Bakın para çıkışlarında ilk beş sıradalar, arka arkayalar. Bunların üçü de taban taban gidiyordu. Bugün topladılar kendilerini. Topladılar derken de artı kapattıkları için işte gübre fabrika tavan kapattı. İş G Y O yüzde dokuz, Şekerbank yüzde dört civarıydı baktığımda. Şimdi şunu demek istiyorum. Hisseler şimdi taban taban geldiler bunlar. Bugün döndüler ama nasıl döndüler? Şimdi dediğim gibi ben yatırımcıyım. Ben buradan bu hisseleri alırsam bunun adı bana göre kendim, kendi stratejim tabii ki. Alanı satan tabii ki kendi fikri. Benim portföyüm en azından buna müsaade etmiyor diyeyim. Bakın aracı kurum dağılımı. Deniz yirmi sekiz milyon, tacirler on üç nokta yedi milyon, Q N B on iki milyon lot satıyor. Alıcılar Garanti İş, Ak, Ziraat, Gedik. Genelde küçük yatırımcıların kullandığı alıcılar. Şimdi bir hissenin artı kapatması benim almam için hiç bir yeteri yok yani. Yeterli bir şey değil. İnanılmaz bir para çıkışı var. Hala bir ellerini boşaltma var büyük kişilerden. Bu yüzden ben böyle bir yatırım yapmıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Gelecek bakalım böyle kısaca. Evet, İş Gayrimenkul. Q N B sekiz nokta sekiz milyon, Tera iki nokta dört milyon. Satarken yüzde on diğer satıcı, yüzde otuz sekiz diğer alıcı var. Bankof, İş, H S B C, Vakıf, Yapı Kredi. Bu yine Şekerbank'tan güzel görünüyor. Mesela Miatek döndü. üç gündür. Hatta dün tavandı. Bugün de yüzde üç, yüzde dört kapattı bildiğim kadarıyla. Bakalım nasıl bir dönüş bu. Evet. Bankof bugünkü satışların yüzde seksen üçünü yaparak yani üç nokta altı milyon lotunu Bankof satmış sadece. İş, Ziraat, Garanti, Vakıf, Yapı Kredi alıyor. yüzde üç diğer satıcı varken yüzde otuz beş diğer alıcı var. Burada küçük yatırımcıyı görüyorum. Şimdi şunu demek istiyorum. Bu hisseler yükselmez diye bir şey demiyorum. Ama ben böyle hisselerde sırf yükseliyor diye yatırım yapmam. Dün de aslında onu bahsetmiştim. Ya bir hisse yük-, düş, çok düştü diye yatırım yapmam.
Umarım anlatıcı olmuştur. Ben yatırımcıyım yani. Ben şans gibi faktörlerle yatırım yapmıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Sorulan hisselerimiz vardı. Onlara da bakalım. Bir tane vardı daha doğrusu. Smart G. G nasıl? Evet, Smart G. Smart Güneş Enerjileri sorulmuş. Bakalım. Burada daha önce çizmişim. kırk altı nokta altmış sekiz. Ben sürekli hisseye baktığım için önceki çizimlerim duruyor olabilir. Sadece YouTube'a video çekmiyorum. Konuş soranlar oluyor falan. kırk altı altmış sekiz desteği vardı Smart G'nin. Buraya yakın bir yerden de dönmüş. kırk yedi buçuktan dönmüş. Düşen bir trendi var bu arada. Kırmak üzere. Bugün bile kırabilirmiş kuvvetli mumla. Şu an gördüğüm hacimler düşük. Hacim yaptıktan sonra güzel bir mumla bu düşen kırılımı yaparsa daha güzel olacağını düşünüyorum. Enerjilerle birlikte tabii ki bu da düştü. Enerjiler yavaş yavaş kendini topluyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. BIST yüzde inanılmaz bir enerji oldu. Çok enerji şirketi oldu yani. Eskiden biraz gayrimenkuller çıkarıldı. Biraz daha enerjiye yoğunluk verildi. Yani enerjiler düşerse BIST düşer gibi bir şey oldu. Bu olumlu mu olumsuz mu kendiniz istişare edebilirsiniz. Bence çok olumlu değil. Sadece enerjilere yönelmesi işte Astor, Kontür, C V N, Tatem bile girdi yeni olarak. Ve benzeri daha aklıma gelmeyenler de Gesan, Europower hepsi bunların BIST yüze girdi. O yüzden enerji endeksi gibi bir şey oldu. O yüzden enerjiler önemli rol oynayacak düşüşlerde ve yükselişlerde. Onu söyleyebilirim. Smart G için de kırk altı altmış sekiz çok güçlü bir destek. Ondan öncesinde elli üç on. Ama ana desteği kırk altı altmış sekiz. Onu söyleyeyim. Kendi açımdan. Burada direnç olarak da önce düşen trend kırılımı yapacak. Sonra elli yedi on dokuzun üstüne atarsa ben biraz rahatlayacağını düşünüyorum Smart G için. Takasına bakalım. Fikir versin. Bir toplama var mı? Takas çok önemlidir. Ben A K D'den daha, aracı kurum dağılımından daha önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim.
Günlük işlemlerden keza burada daha net bir çıkarım yapabiliyoruz. Ay başından beri bakarsak evet. Güzel bir aracı kurum dağılımı. Citibank, İş, Ziraat, Yapı Kredi, Deutsche Bank alıyor. T E B, Vakıf, Emeklilik, Deniz, A bir Kapital satıyor. Aslında dengeli. Çok mükemmel de diyemem, kötü de diyemem. Dengeli bir aracı kurum dağılımı. Bir sıkıntı görmedim. Umarım faydalı olmuştur. Bu yılki en son videomuzun da sonuna gelelim. Yeni yılda herkese önce sağlık, sonra bol bereketli bir yeni yıl geçirmesini diliyorum. Burada kısa zamandır birlikteyiz. Ama yanında olan herkese teşekkür ediyorum. Herkese mutlu yıllar.